Merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sırt ve biceps yapacağım. Evet chat, bugün canlı yayın yapmadım. Bugün hava çok yağmurlu. Hava da yağar chat. Saat 10, 10.30 sabahleyin kalktım. Kahve içtim, spora geldim, video çekeyim. Normal video çekmek istedim. Chat, şimdi sizlere göstereceğim. Bütün hareketleri size göstereceğim. Ben ne yaptım. Başlamadan önce bir <laughs> abone olursanız, bir like kanalıma atarsanız. Yapacağımız hareket bu. Çünkü bu bele yarar. Belin burasına. Çok çok yukarı kalkmaman lazım. Ya böyle olman lazım, düz. Yani çok yukarı kalkarsan sırta, yani arka sırta şey verirsin. Problem. Şimdi ben size bunu göstereceğim. Evet chat, gördüğünüz gibi yavaş ve doğru. Çünkü belimi daha arkaya koyarsam chat, daha fazla şey olur. Arkama daha fazla sorun olur. Evet chat, şimdi sıradaki harekettir. Lat machine. Burada yazar ama siz göremezsiniz tabii ki de, biraz şey yaptım. X5 aldım. Şimdi chat, bunu arka için şimdi şey çalışacağım. Bunlar zaten burada gösterir. Kanatlara çalışacağım. Chat, arkam sırtımdaki kanatlara çalışacağım. Her ne hareket yaptığımda, mesela bütün hareketleri yaptığımda her zaman 3 set 12 defa. Eğer çok ağır, ağır kaldırırsam 8 ya da 10 en az öyle. Eğer kontrolümü iyi alabilirsem 12 de yapabilirim chat. Arkadaşlar chat derim. Canlı yayında değilim.
Gördüğünüz gibi yavaşça kontrol şöyle kanatlara doğru ve yaptığım kilodur 40 kilo çat. Neden çat derim arkadaşlar. Pekala çat, şimdi şeydeyim, kabel şeydeyim ve harekettir. Yani İngilizce buna denir straight arm pull. Yani iki şey alıp arkaya doğru sırtın yine şeylerine gelir, kanatlara. Ama birazcık şeye de burada sayılır. Umarım gördünüz. Yani sırtın aşağısına doğru böyle. Burada gelir. Önce şimdi size bunu göstereceğim nasıl yapılır. Önce bir ayarlayayım çat. Ne yapmam lazım. Sanırım 15 alacağım. Şey 12. Şey 15 15 daha. Ama yaptığımda bütün sırtım ağrıdı. Az kilo da yapsam gene de ağrı var. Çat yine derim size, yine de ağrı. Ama yapman gerekendir bu. Yani poponu lazım, bütün aşağı lazım indiresin de çektiğinde sırtını iyi hissedesin çat. Görür müsünüz beni? Şimdi şeydeyim, makinedeyim ve adı Low Row. Siz tabii ki de yine göremezsiniz. Adı Low Row. Çat, arkadaşlar size diyebilirim ki bu makineyi çok severim. Zaten bu en fazla kanatlara değil, tam sırt doğru. Yani sırtın ortasına doğru bu. Size diyebilirim en iyi sevdiğim ve birazcık bicepsleri de sayılır. Çünkü sonraki hareketimdir şey, biceps'e geçerim sonra burada. Zaten bicepsi buradan da var. Birazcık böyle sayılır. Şimdi çat size hemen gösterelim nasıl yapılır. Bir kolla, yani iki kolla değil, bir kolla arka çıkıp zaten sırtın tam burasına doğru. Zaten burada da göster aynısı. Siz yine de göremezsiniz. O zaman çat böyle Zaten çektiğinde burada sayılır. Biceps de birazcık. Yani şey çektiğinde zaten biceps birazcık şişer. İşte böyle çat şimdi yapacağımdır. Yapacağım kilo 40 çat. Neyse başlayalım. Gibi yaptım. Orada bicepsi şişmeye başladı. Hiç sıkma. Hiç sıkma bak. Oh yeah. Evet arkadaşlar yine şeye geldik kabele doğru. Ama bu sefer şeydeyiz. Bicepslerde. Bunları pompalamam lazım. Bunları şişirmem lazım. Kocaman olsun. Neyse arkadaşlar şimdi yine kabeldeyim. Bu sefer elimde şey var. Böyle sopa gibi. Böyle yapmam lazım çat. Evet onları birazcık burada çalışıyor arkadaşlar. Yani bunlar da biraz büyük olması lazım. Bakayım aynada. Ha küçük. Neyse. Neyse çat şimdi başlarım. Kilo. Dur. Aa, sabah bir şey yemedim çat bilir misin? Sadece kahve içtim bir geldim. Neyse bir orta olsun ya, bir 15. Yok 12, 12, 12, 12. 12 olsun, 12. 12 olsun. Evet arkadaşlar şimdi geldik. Daha son şey geldik. Daha son biceps hareketine geldik. Odur. Yani elime şey alacağım. Dumbbell elime alacağım. Ve böyle değil, böyle. Yani buraya yapma. Şu bu var. Tam böyle top gibi bir şey böyle böyle böyle. Bak bura.
Tamam arkadaşlar, şimdi çok değil arkadaşlar. Az 8 kilo alacağım. Çünkü az önce denedim. Biceps'tir böyle. Kabel biceps denedim 12 8 ve böyle bak. Elime böyle. Tamam çok şimdi yaparım. Gerçekten eğer yayını kaybedersem, gerçekten eğer yayını kaybedersem tamam iyi buçukta görebilirim. Ah, ah be, John Skywalker gibi olmak isterim ama bak olamam. Evet arkadaşlar, bu kadarlık. Size anlattırdığım kadarıyla ben böyle böyle hareketler yaparım. Sporum böyle gider. Bu kadar işte, sırt yaptık. Kaç hareketler yaptık, biceps yaptık. Öyle arkadaşlar. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Gerçekten çok sağ olun, var olun. Arkadaşlar ben canlı yayın yaparım. Her akşam saat 7'de 6'da yaparım. Her akşam her gün yaparım canlı yayın arkadaşlar. Hep çalışma dedim. İşte arkadaşlar beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bio'da Instagram ve TikTok takip edebilirsiniz arkadaşlar. Her gün canlı yayın yaparım. İzleyebilirsiniz. Lütfen please. İşte arkadaşlar bu kadarlık.